Hiç, bir yerin seni adınla çağırdığını hissettin mi? Ben ettim. 1923 sonbaharında, babamın ölümünden birkaç hafta sonra, Kuzey İngiltere'de haritadan neredeyse silinmiş Grimswell adında bir köydeki eski bir taş malikanenin bana miras kaldığını öğrendim. Avukatlar bana evi devrederken, babamın el yazısıyla yazılmış küçük bir not da verdiler. Sadece şu cümle vardı. Eğer çan çalarsa, sakın mahzene inme. Köye vardığımda ilk dikkatimi çeken şey sessizlikti. Ağaçlar bile rüzgarda hışırdamıyor, kuşlar ötmüyordu. Grimswell'in taş evleri yosun tutmuş, pencereleri sisliydi. İnsanlar göz teması kurmuyor. Beni süzüp hemen başka tarafa bakıyorlardı. Malikaneye ilk adım attığımda, ta uzaklardan bir çan sesi geldi. Yavaş, boğuk ve eski. Oysa köydeki kilise 1870'te kapanmıştı. Çanı bile sökülmüş olmalıydı. O gece garip bir rüya gördüm. Yıldızlar gökyüzünde geometrik bir dizilişe girmişti. Bir tür kadim simgeyi andırıyordu. Rüyamda, taşlardan oyulmuş bir merdivenden yerin altına iniyor, derinlerden gelen bir nefesi dinliyordum. İnsan nefesine benzemeyen bir şeydi bu. Sanki çok eski, çok büyük bir şey, derin uykusunda adımı mırıldanıyordu. Ertesi sabah eski kütüphanede bir günce buldum. Yazarı, büyük büyük dedem Yanıt'ın Veçerbi'di. Satırlar hala okunabiliyordu. Onlar bizim soyumuzu istemedi. Bizi kendilerine hizmet için seçtiler. Kanımız, uykularını mühürleyen anahtar oldu. Ama bir gün, çan yeniden çalacak ve soy uyanacak. O an anladım. Bu ev, bu köy, bu çan, hepsi benimle ilgiliydi. Bizim soyumuzla ilgili. Ve belki de artık geri dönüş yoktu. Ertesi gece çan yine çaldı. Bu kez 3 kez. Aşağıya, mahzene, inmeye karar verdim. Elimde tek başıma bir gaz lambasıyla taş basamaklardan aşağıya indim. Merdivenler sonsuz gibiydi. Nem, duvarlardan sızıyordu. Sonunda ulaştığım yerde, devasa bir taş kuyu ve etrafını saran gözsüz heykeller vardı. Kuyudan yükselen uğultu, bu dünyaya ait değildi. Adeta bir hatırlama gibiydi. Bir çağrı. Beni tanıyan bir şeyin fısıltısı. O an, içimde bir şeyin kırıldığını hissettim. Bildiğim her şey, kim olduğum, ne olduğum, parçalara ayrıldı. Ve tuhaf olan şu ki, korkmadım. Çünkü tanıdım onları. Ve onlar da beni tanıdı. O günden beri geceleri uyuyamıyorum. Çan sesi artık sadece kulaklarımda değil, damarımda, tenimde, rüyalarımda çalıyor. Her geçen gün biraz daha uzaklaşıyorum insan olmaktan. Gözlerim değişiyor. Ellerim de. Belki de Grimswell hiçbir zaman terk edilmemişti. Belki de bizim soyumuz hiç insan olmamıştı. Ve şimdi, eğer bu hikayeyi biri dinliyorsa, sana tek bir şey söyleyeceğim. Eğer Grimswell yakınlarından geçersen,